Selamun aleyküm arkadaşlar. Adana'dan gelen arkadaşlarımız Nuri Selçuk Akdumanlı, Turgut Gürbüz. Nuri Bey'i zaten biliyorsunuz. Hobi maksatlı altın arama kanalı. Adana'dan geldiler, buyurdular. Şüphelendiğim yere teşhis yapıyor. Burada da verimin çok az olacağını söyledi zaten. Başka yere geçecek arkadaşlar. Yemeğimizi de orada yiyeceğiz. Bildiğiniz gibi bura benim sitrinlerin, kristallerin, kuvarzların bol olduğu yer, bulduğum yer. Ama işte olmazsa olmuyor. Yine de deneyecek arkadaşlar bir. <coughs> Nuri kardeşim hoş geldin.
Selamlar. Hasan'ım neredesin Hasan'ım?
Hasan Aslan.
Merhaba sevgili arkadaşlar.
Nuri Bey burada teşhis yapıyor. Benim bilgim bir yere kadar.
Ya arkadaşlar şimdi bölgemiz aslında kuvars oluşumu var.
Mecburen.
Fakat bölge yukarı, ben yukarı kadar gittim, inceledim, baktım. Genelde serpantin dolu arkadaşlar. Eğer serpantin baca yapmamışsa altın yok demektir. Yani bir bakacağız, bir şey var mı yok mu? Olmadı başka bir bölgeye geçeceğiz.
He, aşağıya da. Aşağıya da geçecek. Aşağıda iki yer daha var. Şüphelendiğim yerler var. Oralar güzel. Oralara geçerik.
İyi seyirler diliyoruz.
Biraz kristal vardı. Onları da arkadaşlar zaten uğur getirir. Yanında bulunsun. Bir tanesini cüzdanına at. Cüzdanında dursun, tamam mı? Ha. Onlar uğur getirir usta bunlar. Ben bunlardan taşıyorum. Yanımda gezdiriyorum.
Şöyle kolye yapacağız ya.
Kolye de olur. Kolye de olur.
Kolye yapacağız.
Daha çok var da kristal, vaktimiz yok işte.
Allah'ımın yarattığı cam gibi ya, cam.
He.
Cam. Cam.
Durum böyle arkadaşlar. Çayımızı içtikten sonra aşağı doğru gidecek. Her taraf eşya. Bir arkadaş diyordu burada kurt izi var diyordu. Baktım ben bir şey göremedim yani. Detaylı inceleme yaptım ama ben göremedim arkadaşlar.
Çekmiyorsun değil mi?
Ha?
Çekiyor musun?
Bir şey yok usta.
Yok, demir tozu dahi yok burada. Bölgede demir tozu dahi yok.
Yok.
Gördüğünüz gibi serpantin kırıntıları ve içinde piritler. Yani gri pirit, sarı pirit de yok.
Demek ki daha derinde. Onunla da şimdi uğraşamaz zaten biz. Ona ileriki günlerde detaylı bir şekilde bakarız.
Yani
Pirit var. Pirit gördük de.
demir kağıt, demir taşlar.
Pirit var. Sarı renkli pirit de var. Beyaz da var.
Mika, pirit dolu burada yani. Fakat yapı serpantin.
Ha. Bakacak, aşağı doğru gideriz artık inşallah. Bari şöyle.
Çok hafif, yok. Burada yok, burada çekme. Burayı çekme. Bir yerlerde falan bakarım şey varsa. Yani mikrop tozlar var mı ona bakacağım. Delik varmış ya.
He?
Delik varmış.
Neyi panmış?
Senin panmış diyorum ya.
He he. Bir şey yok değil mi yine?
Yok. Yok yok.
Yine bir şey yok. Hadi bakayım. Araya araya buluruz ya. He. Ne yapak? Biz de başka bölgeye geçerik. Arkadaşlar bir şey anlayamadık. Bu video kısa oldu. Kusura bakmayın. Yer değiştirecek. Ekleme de yapmak istemiyorum. Ayrı ayrı yayınlarsam daha iyi olur inşallah. Kendinize iyi bakın şimdilik. Bundan sonraki videoda yemek yerken ve başka yerde çalışırken göreceksiniz bizi inşallah. Hayırlı günler herkese.